Of Bebek Sonic ölme artık ya.
Ne ben ölmesi? Sen ölüyorsun. Bak senin yüzünden habire yine tekrardan odun kırmak zorunda kalıyoruz. Ölmesin Enes amca ya. Habire yeni dünyaya gidiyoruz. Girmeyelim yeter bak yeni başladık bak tamam mı? Bundan sonrasında yeni dünyaya girme yok tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi adam akıllı başlıyoruz tamam mı? Bütün Survivor'ı bitiriyoruz. Ende gidiyoruz.
İnşallah Bebek Sonic. İnşallah yapabiliriz böyle bir şeyi. Tamam ben bunu kırdım. Başka bir tane daha.
Git ya git başka acık ya. Annen ya. Benimle birlikte oynama Enes amca. Oynamıyorum seninle.
Ama az önce anlaşmıştık.
Yok anlaşmadık. Çok sinirliyim. Çok öyle de döv.
Tamam git köylü. Git buradan.
Abi bir dakika, bana niye vuruyorsun? Ben ne yaptım ya? Allah Allah. Ben mi dedim size yeni dünya için diye? Aa, aa.
Sus lan. Annen ya. Kırıyorum işte. Ay yeni ev yapacağız tamam mı? Ay seni.
Of ya tamam Bebek Sonic oynama benimle. Ben de gider başka insan bulurum.
Git buy. Yürü lan. Annene git başka ev yap kendine. Ben kendim kaşınacağım.
Ben de gidip farklı bir taştan yapacağım evimi. Bebek Sonic görür. Havalı olacak evim. En havalı ev benim olacak. Aha! Aa sandık var. Oha! Bir dakika. Aa bir sandığı mı açtık? Ne yaptık? Oha! Böyle bir sandık yok Minecraft'ta. Bu ne lan? Oo! Oo! Vay canına! Kanıtım var. Vay be, bunu hemen gidip Bebek Sonic'e göstereceğim. Bebek Sonic bak bende ne var?
Vay be. Bu ne Enes amca ne?
Ya sen benimle oynamazsın he.
Tamam tamam hadi birlikte oynuyoruz.
Yok öyle bir şey. Yürü. Ben seninle oynamıyorum.
O ne lan? Göreceksin lan en güzel evi de ben yapacağım. Ben de sana hiçbir şey getirmeyeceğim.
He yaparsın. Rüyanda yaparsın. Yürü lan.
Dursun oğlum sen. Sen bittin oğlum. Enes amca sen oğlum sen var ya. Adam değilsin lan.
Sen adam değilsin. Gidiyorum ben kendim yapacağım. Sen habire benimle küsüyorsun Bebek Sonic. Arkadaşlara söyleyeceğim. Arkadaşlara söyleyeceğim ki hep Bebek Sonic benimle küsüyor. Benimle oynamıyor. Bazen kendisi kötülük yaptı da ben tamam tamam diyorum. Ama o bana tamam tamam demiyor. Bunlar ne? Oha. Böyle bir şeyler var. Aa, küçülme. Vay canına. Küçülme buldum. Yes be. İşte bu. Tamam. Evimi küçük yapacağım. Bebek Sonic şok olacak. Diyecek ki Enes amca evin nerede? Ama evim halbuki burada. Bir dakika. Bunu uçabiliyor muyum? Vay canına. Küçücüğüm ve uçabiliyorum. Bebek Sonic'in yanına hemen gidip göstermem lazım bunu. Vay be.
Vay ne kadar güzel bir gün. Evimi yapıyorum. Enes amca siz ne kadar güzel kafam ne hat.
Ya of ya. Bebek Sonic görüyor musun beni?
Annene annene anne. Git lan sinek pışt pışt. Ay lan git git bakayım.
Ha Bebek Sonic benim Bebek Sonic. Ah ah ah. Tamam gidiyorum gidiyorum.
Git lan yürü. Annene bu nasıl bir sinek ya? Bu nasıl bir oyun ya?
Of ya. Bebek Sonic beni sinek sandı ya. Of. Sinek sandı. Neyse. Ben evimi hangi ağacı yapsam? Oha Bebek Sonic evini hemen başladı. Hızlı olmam gerek. Ben Bebek Sonic'ten daha güzel ev yapacağım. Vay be çok havalıyım be. Vay be çok güzelmiş. Ben bunu çok beğendim. Arıların evine girebiliyor muyum? Arılar evinize girebilir miyim size zahmet? Girebilir miyim? Of ya. Yok almıyorlar arılar. Neyse ben kendime ev yapacağım o zaman. Hangi ağacı yapsam? Buna yapayım.
Tamam, bu ağaca yapacağım bu evimi. Tamam, şöyle inelim. Of, çok güzel indik. Tamam, şimdi kırarak evimi yapmaya başlayacağım. Acaba buraya mı yapsam? Bir dakika, buradan blok alalım. Şu tarafa doğru yapalım. Bu tarafa doğru yapacağım evimi. Burada daha güzel olur. Aa, şöyle teker teker. Mesela bir dakika, şuradan bir merdiven koyalım. Merdivenimiz de olsun. Evimizin merdiveni olsun.
A few moments later.
Buraya bir de üst kat çıkarsam aynen. Buraya da bir tane daha kat yapacağım. Ama dur bir dakika. Bayağı uğraştım bu ev için. Şimdi gidip bunu bir bebek Sonic'e göstereceğim. Bakın bebek Sonic ne yapmış. Benim evim çok güzel oldu. Burada yatağım var. Burada bir tane koltuğum var. Burada televizyon izleyeceğim. Burada elmaslarım var. Ya elmaslar aslında elmasa benziyor da elmastır inşallah bunlar. Elmas diye buldum aldım da. İşte çok güzel oldu evim be. Vallahi çok beğendim ben evimi şahsen. Çok tatlı oldu. Hatta camları bile var. Neyse bir dakika. Ben buraya otel mi yapsam ya? Bebek Sonic'in evine bak bir de. <laughs> Vallahi ya. Bebek. <laughs>
O ne mis gibi evim oldu var ya. Enes amca şimdi bunu görünce çatlaya patlayayım anne. De ki o ne bu nasıl güzel ev lan de.
Aha, Bebek Sonic burada. İlk önce bir büyüyeyim de Bebek Sonic zaten beni göremiyor. Bebek Sonic merhaba, ben geldim.
Hoppana hoş geldin bakalım. Buyur ne istiyorsun sence?
Bebek Sonic, sana evimi göstermeye geldim.
He benim evime kıskandın tabi değil mi?
Evet Bebek Sonic, çok kıskandım. Bu nasıl ev ya? Cidden çok güzel.
Tabi kıskan işte. Sen bu eve gidemezsin.
Tamam, içini göster bari.
Tamam o uzaktan bak uzaktan ay böyle.
Oha, çok iyi.
Ha işte benim evim ev böyle olur aslanım.
Gel gel. Ben de sana şimdi kendi evimi göstereceğim Bebek Sonic. Şimdi sen benim evimi görünce bakalım ne diyeceksin. İşte evim burada. Tada.
Hani ev mev göremiyorum ben. Neydi ev bakalım?
Ev işte burada Bebek Sonic.
Bu koydun içi mi?
Hayır Bebek Sonic, bak bu bloğun içi.
Hangi blok? Göremiyorum ki. Bu blok mu?
Yok, bu blok bu kör burada.
Sensin köy. Hani neydi?
Aha bak küçüleyim, bak bana bak Bebek Sonic.
Tamam bakıyorum.
Bak şimdi küçülüyorum. Heh, bak şimdi bak burası.
Wow, bu ne lan böyle?
Ya senin evinden daha havalı benim evim. İyi olsun.
Bu ne ne? Bu ne şimdi? Küçücük ev ama koca olmuş yani. Nasıl giriniyor içine?
Giremezsin sen. Sen çünkü küçülme şeyin yok.
Ama ya Enes amca beni de çok ya.
Hayır, sen beni evine almıyordun. Ben de seni evime almıyorum.
O ne lan? Sen büyüsün lan şimdi. Ben seninden daha güzel ev yapmaz mıyım oğlum? Sen bittin lan. Oğlum sen mi oğlum öldün lan.
<laughs> Anca rüyanda Bebek Sonic. Ben şimdi bu eve bir kat daha çıkacağım. Sen o zaman göreceksin. Var ya, en iyi ev benimki olacak. Seninkinden daha güzel olacak benim evim. Sen bittin Bebek Sonic. Ben şimdi şunları da bir güzel kırayım. Şuradan da birkaç parça alacağım böyle.
A few moments later.
Bir sürü blok topladım. Şimdi teker teker yapabilirim. Şimdi şöyle bir başlarsam buraya. Böyle tam blok oldu mu? Yok, yarım blok mu oldu? Ah, tam blok şurası. Tamam, ona göre yapacağım. Şimdi bir uçayım bir dakika oraya doğru. Şöyle bir uçayım, tamamdır.
Hadi hadi işte bu kadar.
Hı? Ne oluyor? Oha!
Tada. Abi kadar ne? Şu arkada bir şeyler eksik olmuş. Hemen onu neydi bir halledeyim. Fiyo fiyo fiyo.
Bunu nasıl yaptı Bebek Sonic?
İmkanı yok bunu yapmasının. Bebek Sonic, ne yapıyorsun sen burada?
Enes amca ne oldu bakalım, ne oldu?
Sen bunu nasıl yaptın?
Sana ne söylemem. Senin evinden kat kat mükemmel oldu.
Oha! Vay canına Bebek Sonic. Sen bunu nasıl yaptın?
Söylemem dedim. Kendi ellerimle hızlı hızlı yaptım işte, bu kadar.
Sen hile açtın değil mi?
Yok. Ne hilesi oğlum? Burası benim evim gördüğün gibi. Burası benim mekanım. Seninkinden daha güzel oldu kıskan onun yüzünden.
Ya hayır ya. Sen göreceksin Bebek Sonic o zaman. Bu ne ya? Evin içine hatta dekorasyon bile yapmış. Bu ne ya? Sen bunu nasıl yaptın Bebek Sonic? Kesin hile açtın.
Ya şimdi ne? Çık bakayım evimden. Kendi hızımla yaptım diyorum sana. Çık lan evimden.
Of ya. Tamam çıkıyorum, sen göreceksin. Sen bittin oğlum. Bak şimdi ben neler yapıyorum.
Anca dünyanda görsün yapmanı. Yürü oğlum yürü. Anca gidersin.
Sen bittin Bebek Sonic. Sen şimdi görürsün. Ben şimdi evime iki kat daha çıkayım da sen gör gününü. Şimdi bittin oğlum sen. Dur bekle. Ben şu katı bitireyim. Uçayım şuraya şöyle. Şimdi göreceksin sen Bebek Sonic. Asıl nasıl oynanırmış Minecraft göstereceğim sana. Tamam, ikinci katı bitirdim. Üçüncü katı da bitirdim neredeyse. Az kaldı. Hah, tamam bitti sayılır. Tamam, burası da bitti. Bakayım bitti mi? Hah, tamam güzel. Tamam güzel oldu. Oh, 3 katlı oldu. Ama bir dakika, cam eksik sanki ya. Cam koymam gerek. Bir cam koymam gerek. Hemen gideyim şu otellerin odalarına cam koyayım. Ferah oldu anlaşılsın. Bir dakika şöyle alayım şunları. Hah, vallahi çok güzel oldu. Bir dakika şöyle biraz uzatayım camları. Tamam. Şimdi süper oldu. Hatta cam da koysam mı ya? Dur bir dakika, onu da koyalım. Dur bir dakika, aşağı katta da aynısını yapacağım. Aşağı katta da aynısı olsun ki diğer müşteri şey demesin ya. Bu katta var diğer katta yok demesin. Bu katta farklı bir manzaraya bakıyorsun. Dağ manzarası. Vay be, çok güzel oldu ev. Ben çok beğendim. Dur bakayım. Müşteri nasıl çekeceğiz acaba? Küçük müşteri nereden bulacağım ben ya? Dur. Bir dakika şunları bir kapıp bitireyim de ondan sonrasına bakarım müşteriye. Şöyle şurayı bir kapatalım. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Heh, tamam. Baga girdim bir anda. Göreceksin sen Bebek Sonic. Bu server'ın kralı benim ben. Günaydın. <laughs> Ben olacağım.
O ne güzel oldu evim. Vay ne. Enes amca kıskanıyor duruyor.
Ha, şimdi göreceksin sen Bebek Sonic. Ha, gel vatandaş gel. Otel açıldı, otel. Mükemmel otel. Server'ın en güzel oteli.
Ne o ne diyor bu adam ya?
Aha, bir adam geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk. Acaba bu otel mi?
Evet otel, buyurun. Tam sizlik otel var ya. Burası benim odam. Burası pardon şey yeri, resepsiyon yeri beyefendi. Burası birinci katımız. Burada böyle bir şeyimiz var, manzaramız var böyle. Gördüğünüz gibi Bebek Sonic'i de görüyorsunuz.
O ne? Bu ne lan? Üç katlı yapmışsın sen o ne lan? Nasıl yapmış lan bunu? Vay be.
Vay canına. Bu da üçüncü katınız mı acaba?
Evet, burası da 3. katımız. Burası da gördüğünüz gibi şöyle yaprakla eve bakıyor şuradaki.
O ne? Hoppa ne? Bu ne lan?
Hangisini tutmak isterseniz siz onu boş verin.
Vay canına. Çok beğendim. Ben üst katı çok sevdiğim için üst katı tutmak istiyorum. Ne kadar?
Üst kat birazcık daha pahalı diğerine nazaran. Çünkü orası 5 zümrütse burası 10 zümrüt.
Tamamdır. Tutuyorum.
Oo, tamam, 10 zümrüt alabilir miyim? Oo, teşekkürler. Birazdan havlularınızı getiririm. Başka bir eksiğiniz olursa bana söyleyebilirsiniz.
Tabii ki. Teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Siz burada takılmanıza bakın. Tamamdır. Bebek Sonic şimdi var ya. <laughs> Deli olacak deli. Bebek Sonic bir dakika, ne oluyor? Bebek Sonic bak ben neredeyim? Bebek Sonic.
O ne? Koydum lan bakalım camını.
Ya Bebek Sonic camımı niye kırıyorsun ya? Sen bak Bebek Sonic seni döverim ha.
Annem büyüdü lan bu adam. Ne oldu lan? Ne aç şuna bakalım.
Sen görürsün Bebek Sonic. Ben ne yaptım biliyor musun? Bak bana bir daha sakın vurma ha. Ben otel yaptım ya. Benim evim otel otel. Bak zümrüt kazanıyorum. Al fukara.
O ne? Bu ne cümleyi?
Al al senin olsun senin.
Git lan şimdi bir tane kafana vurdum.
Al senin olsun fukara. Hatta ver zümrütlerimi, senin falan olmasın.
Of ya. Sen görsün oğlum. Ben de oğlum şimdi para kazanmazsam ben de bu koy evinden.
Ha, rüyanda kazanırsın. Benim gibi yapamazsın Bebek Sonic sen. Rüyanda.
Sen bittin oğlum. Sen var ya oğlum sen bittin lan. Ben de şimdi buraya ikinci kat, üçüncü kat dizmez miyim?
Mis gibi oldu, tamamdır.
<laughs> Aynen öyle Mustafa. Çok güzel bir otel, gelmek istersen.
Merhaba efendim, kolay gelsin.
Evet, Mustafa ile konuşuyordum. Buyurun. Rahatsız ediyorsunuz.
O yerdekiler neydi?
Boş versen onlara ufaklık bakalım. Ne istiyorsun?
Bir şeyine ihtiyacınız vesaire var mıydı?
Yok yok, teşekkürler. Bu katı uğramazsan sevinirim ya da burayı görmezsen.
Tamam tamam olur. Görmem yani, bir sıkıntı olmaz. Tamam benim vallahi çok güzel oldu. Misafirim de var. 10 zümrüt de aldım. Hatta bir zümrütü Bebek Sonic'e verdim. Hiç sıkıntı yok.
Gel vatandaş gel. Aha buyur köyüne abi hoş geldin. Buyur ben sana evi gezdireyim. Buyur buyur.
Ne oluyor orada? Bebek Sonic ne yapıyor yine? Bir dakika bir dakika. Buna bakmam gerek.
Gene abi de ikinci katım mükemmel mükemmel tam senin. Ama 100 taneymiş.
Oha! Bebek Sonic ikinci kat çıkmış. Bu kat yoktu. Ulan Bebek Sonic her şeyi benden çalıyorsun. Sen bittin Bebek Sonic. Bu sefer senin var ya kaçışın yok. Nerede bakayım? Burası neresi? Ulan neler neler yapmış eve ya. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Ya bu çocuk hile açmış ya. Belli belli. Kesin hile açmış.
Gene abi gel var ya diye üst katım da var bir tane. Onun içi de çok güzel bak işte.
Yok yok, ben burayı tutuyorum. Kaç elmas istiyorsun bakalım yakışıklı.
Of ya. Bebek Sonic benim bütün işlerime taş koyuyor, taş. Bildiğin taş koyuyor. Sen bittin Bebek Sonic sen şimdi. Şu abinin yanına gideceğim. Ona garip garip şeyler vardı. Tam çaktıramadım ama siz de çaktırmışsınızdır arkadaşlar. Garip bir şeyler yapıyordu.
Oo.
Oo. Oo.
Aa, bunları diyordum işte. Vay vay vay. Bunlar ne böyle? Tam benlik, tam işime yarayacak şeyler. Sen bittin bebek Sonic şimdi var ya. Sen bittin oğlum. Sen var ya hayatın hatasını yaptın. İzle şimdi beni gör. Şimdi gör etkiyi, bir tane şöyle attım bakalım. Uf.
Ne oluyor lan? Füze geldi lan. Bu nereden geldi lan?
<laughs> Hiç anlayamayacak bebek Sonic. Çünkü küçücüğüm ben. Koyduğum blokları da inşallah büyük koyar da bütün bebeği... Aha bir dakika hatta şunları atayım şöyle bebek Sonic'e.
Bu bomba ne nereden geliyor lan? Bu bomba ne nereden?
Aha. Oo, bombalar harbiden büyük etki yaratıyor ama küçükler. Bir dakika. Şimdi bitti bebek Sonic. Var ya köyü mahvettim.
Aa, ne oluyor? Bombardıman oluyor. Bu nasıl otel ya? Neresini diyorum? Verin paramı verin. İğrenç bir otel, iğrenç.
Abi açıklayabilirim. Gel otur abi şuraya. Çay kahvemizi iç. Buyur. Çay kahvelik yer kaymadı ama. Gel abi sen.
<laughs>
Enes amca sen ne yapıyorsun evine? Sen bittin lan. Seni göreyim neredesin lan?
Beni göremez arkadaşlar. Zaten küçücüğüm. Sinek kadar bir şeyim.
Sen yaptın annemi. Senin evini ben şimdi yok etmez miyim?
Bebek Sonic... Ama ben bir şey yapmamıştım ya. Bebek Sonic ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen benim evime?
Sen yaptın değil mi bombanı? Sen yaptın.
Ne bir şey yapmadım. Ne yaptın sen evime? Çabuk bunu geri koy.
Tamam ya tamam ne şekeri koyacağım?
Koy bakalım. Ben yapmamıştım çünkü.
Ya Enes amca sen yaptın sandım.
Ben yapmamıştım. Koy bakalım.
Ya koyamıyorum.
Ya bebek Sonic ben yapmamıştım. Nereden biliyorsun benim yaptığımı?
Sen yaptın çünkü. Bak senin otelin zaten bir vurdum yok. Şöyle bir tane vurdum kanınıyla.
Vur da bakayım görelim seni. Vur vur hadi yiyorsa vur.
Bak oğlum sen bittin lan. Ay bir tane vurayım seni şimdi ben evine. Koy bakalım senin evine koy bakalım.
Ulan sen bittin lan, gel lan buraya. Allah sana, gel buraya gel. Ah, al sana, al sana, al sana. İşte bu kadar.
Aynen. Ey kardeş senin otelin de zaten bitti lan. Ondan işte bu kadar.
Uf ya, otelimin haline bak ya. Ben o adama ne diyeceğim şimdi? Dur bari gideyim de eşyalarını yerine koyayım.
Lan eşyalarım nerede? Sen mi çaldın?
Beyefendi öyle bir şey yok. Şu mavi kirpi.
Annem sen bittin oğlum.
Ben... Aa!